Bugün Mevlid Kandili tebrikleri aldım. İlk sorum, dinimizde kandil diye bir şey var mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, şimdi dinimiz deyince tabi Kur'an-ı Kerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, bunlar hepsi aklımıza geliyor. Kur'an-ı Kerim'de bir emir var mı yok mu? Önemlidir. Kur'an-ı Kerim bir şeyden bahsetmiyorsa acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde, uygulamasında var mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında bir şey göremiyorsak onda, onun eliyle yetişmiş olan ashab-ı kiram, onların tutumuna bakırız, onların yaptıklarına bakarız. Şimdi kandil, yani bugün görülen kandil, bazı Müslüman ülkelerde ve bazı Müslüman topluluklarda, çünkü bütün Müslümanlarda böyle kandil diye bir şey yok, bunu bilmemiz lazım.
Hı hı.
Biz zannediyoruz ki sanki Türkiye'de çünkü kandil kutlanıyor, nitekim bütün İslam aleminde öyle bir şey var, yok.
Evet.
Bunu İslam aleminde öyle bir şey yok.
Hı hı.
Hatta bazıları buna müthiş muhaliftirler. Bazıları buna bidat diyenler de var vesaire diye. Ee, şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında kandil diye bir şey yok.
Evet.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum günü vesaire böyle bir şey Peygamber aleyhisselam'ın hayatında yok. Peygamber bu çok bu önemli olsaydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat bunu kutlardı. Efendim benim doğum günüm.
Evet.
Hatta şunu da söylemekte fayda var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum gününde de ihtilaf var.
Hı hı. Hı hı.
on iki Rebiülevvel genelde öyle zannedilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum günü on iki Rebiülevvel'dir. Bu doğru değil.
Evet.
Tamam, bu konuda da ihtilaf var. Çünkü o zaman kayıt altına alınmıyordu. Bugünkü gibi doğum günü, kimsenin doğum günü kayıt altına alınmıyordu.
Aynen. Evet.
Ee, sonra ashab-ı kiram'a baktığımız zaman, eğer bu önemli olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna mutlaka emrederdi. Ashab-ı kiram'a baktığımız zaman onlarda hiçbir şey böyle bununla ilgili onlarda hiçbir şey göremiyoruz. Onların hayatlarındaki onlardan daha çok Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı seven kimse yoktu. Peki onlar nasıl yaşarlardı?
Hı hı.
Allah-u Teala ne diyor? Bazıları diyor mesela bu kandil kutlama var mı? Böyle bir kutlama yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında yok. Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın ashabının hayatında yok. Daha sonra yok. O yüzlerce sene sonra birileri bunu çıkardı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunu birisi e, ayrıntılarına bakmak istiyorsa internette bu konuda çok bilgi var.
Hı hı.
Ki bunu kim çıkardı, nasıl çıktı falan diye. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yok. Yoksa demek ki dinimizde yok.
Evet.
E, şimdi efendim Rebiülevvel geldiği böyle bir kutlama yapılır mı yapılmaz mı? Kur'an'ı kim diyor ki İn kuntum tuhibbunallaha, eğer siz Allah'ı seviyorsanız o zaman ne yapın? Fattabi'unu. Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunlara söyle, bana tabi olun.
Hı hı.
Yani Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın sünnetine tabi olun. Onun dediklerini yapın. Biz ne yapıyoruz? Sene, sene boyunca uyarız.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle hiç ilgimiz yok ama şu kandil geldiğimiz zaman efendim Allah'ı sevdiğimiz için, yani dilimizde demesek ki böyle bir tutumumuz, öyle bir tavra giriyoruz böyle efendim Allah'ı seviyoruz ya, dini seviyoruz ya, onun için şu kutla, kandil kutlamasının birbirine göndermemiz, tamam mı?
Evet. Hı hı. Hı hı.
WhatsApp'tan göndermemiz, başka bir şekilde yap, göndermemiz, bu sanki farz imiş gibi yaparız.
Aynen. Evet.
Ama farz olan nedir? Allah Teala diyor ki in kuntum tuhibbunallaha, eğer Allah'ı seviyorsanız, eğer gerçekten Allah'a, onun dinini, onun peygamberini seviyorsanız ne yapmanız lazım? Fattabi'uni, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından yürüyün. Yani onun yaptıklarını yapın. O zaman bizim, bizim yapmamız gereken budur.
Aynen, evet.
Allah'ın o verdiği emir. Bir kişi geldi, ey Allah'ın Resulü, ben e, seni çok seviyorum. Şimdi Peygamber aleyhisselam ona dedi ki al mar'u ma man ahabba. İnsan kimi severse onunla beraber olur.
Evet.
Bunda bir bunda ne anlıyoruz? Efendim ben desem ki efendim Enes Bey sizi çok seviyorum ama Enes Bey sağa gidiyor, ben de sola gidiyorum. Değil mi? Enes Bey batıya doğru mesela yol ne diyeyim yola çıkıyor, ben yok ben doğ, doğuya doğru gideceğim.
Evet, anladım. Gidiyor. Evet.
Bu sevgi değil ki.
Evet, evet, evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkça söyledi ki bakın dedi, İnsan sevdiğiyle beraberdir diyor. Tamam, adam aslında istiyorduk ben ahirette beraber olurum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir cevap verdi ki hem ona bir müjde gibi ki tam beni seviyorsan ahirette beraber olacağım ama bununla beraber, ikinci mesaj nedir?
Hı hı.
İnsan sevdiğiyle beraberdir. Yani ben, sen eğer beni seviyorsan o zaman bunun emarelerin, değil mi? Belirtilerin olması lazım.
Aynen, evet.
Eğer biz Allah'ı, peygamberi seviyorsak o zaman Allah-u Teala açıkça Kur'an-ı Kerim'de söyledi ki nasıl peygamber, Allah ve peygamber sevilir? Birkaç mesaj göndermek suretiyle değil, bir kandil kutlamak suretiyle değil, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymak suretiyle biz bu ancak sevgimizi gösterebiliriz. Ee, başka hepsi ne diyeyim, gelenekler.
Evet.
Dinle ilgisi olmayan şeyler bunlar.
Evet.